Neye bakıyorsun?
Sana bakıyorum. Biliyor musun, babam bana Bağdat'ın kraliçesiyle ilgili hikayeler anlatırdı. Sürekli kendinden çok vatandaşları için yaşadığını söylerdi. Çok asil ve çok cesurmuş. Hem sevmeyi hem de savaşmayı iyi bilirmiş. Tıpkı senin gibi. Ama neden sana baktığımda karşımda o kraliçeyi gördüm?
Demek haklıymışım. Bağdat'ın bir kraliçesi vardı. İyi ama şimdi nerede? Kraliçe varsa neden Zafer tahta geçti? Bağdat'ın kraliçesinin hikayesini dinledikten sonra sanki o kraliçeyi tanıyormuşum gibi. Sanki onun hikayesini biliyorum. Ama neden? Zarina! Zarina! Allah'ım! O nereye gitti ki? O işe yaramaz prense ne diyeceğim?
Bütün sarayı aradım ama Zafer hiçbir yerde yok. Neden bıraktığım yerde durmuyor ki?
Sahip, Allah'a şükürler olsun ki sağ salim döndünüz.
Herhangi bir sorun çıktı mı peki?
Çıkmak üzereydi. Zafer senin odanda sihirli eldiveni arıyordu. O senden şüpheleniyor. Ne yapacaksak acele etmeliyiz.
Düşmanımıza saldırmak zorundayız. Bu da çok yakın. Ha bu arada Zarina bizimle gelmeyi kabul etti.
Gerçekten mi? Hadi o zaman başlayalım.
Sarayın her yerini aradım ama Zafer'i bulamadım bir türlü. Onu hemen bulmamız gerekiyor.
Gidelim.
Hırsız! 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 Kaçıyor! Dur!
Umarım sürekli hayal kurma alışkanlığım Zarina'nın başına herhangi bir dert açmaz. Zavallı bu kurnaz insanların dünyasına ilk kez geliyor. Neden bu kadar dikkatsizim ki?
Sanırım o hırsızın arkadaşı. Onunla bizzat ilgileneceğim. Sen ne yapıyorsun? Bileziğimi çalacaksın ve benim haberim bile olmayacak, öyle mi?
Sen bunları bana mı dedin?
Aynen öyle. Bütün bunları sana dedim. Sana saygı duymamı mı bekliyorsun? Şunu bilmelisin ki ben senin gibi hırsızlara asla saygı duymam. Anladın mı beni? Sen sağır mısın? Burada seninle konuşuyorum.
Hanımefendi, o hırsız değil.
Öyle mi? Peki neden değil? Bileziğimi çaldığını kendi gözlerimle gördüm. Arkadaşı bileziğimi çaldı ve onunla birlikte sakladı. Hadi, hadi çabuk ol. Cebindekini göster. Gördünüz mü? Umarım şimdi inanırsınız. Bu adam bir hırsız. Arkadaşı bileziğimi çalıp cebine koydu. Benim adım Zarina. Zarina. Ve beni kandırmak o kadar kolay değil. Senin gibi yan kesicilerin dışarı çıkmasına izin vermemeli.
Zarina, bu inanılmaz.
Bu çok garip. Neden susuyorsunuz? Ne bu hırsız konuşuyor ne de sizler. Yoksa akrep şey yani yılan mı soktu sizi? Tamam. Şimdi hemen gidip kralın huzuruna çıkacağım.
Peki kralım.
Kralım mı? Sen hırsız değil misin?
Hı.
O, ve o giysileri çalmadın mı? Bu adam da kiralık değil mi?
Hayır.
Ve sen o hırsızla birlikte değilsin.
Hayır.
Peki. Ee, ama o hırsız benim bileziğimi çaldı ve saklaması için sana verdi. Onu gördüm. Aa, doğru. Yani çok yanılmışım. Aa, e, size bağırdığım için özür dilerim.
Sana bir saat veriyorum muhafız. Bu bileziği çalmak isteyen hırsızı benim karşıma getir, anladın mı? Hı?
Peki efendim.
Bağdat'ımızda böyle güzel ve zarif bir kıza böyle bir kötülük yapan kişiye cezasını kendi ellerimle vermek istiyorum. Çünkü senin üzülmeni istemem. İzin verir misin?
Bu krallıkta gerçekten çok iyi insanlar var ama o hırsız hariç. Alaaddin, bu beyefendi, hiç bu kadar iyi insanlarla karşılaşmamıştım. Yakında sahtekar adamın işini bitireceğim. Buna eminim.
Lütfen benimle gelin.
Ama
Dinle. Bugün Bağdat'ta bir hırsızla karşılaştın zaten. Ama şimdi de Bağdat kralının misafirperverliğini görün istedim hanımefendi.
Kral mı?
Kral benim ama eğer benimle gelmezsen ya da sözlerime kulak asmazsan inan kalbim çok kırılacak.
Kusuruma bakmayın kralım. Sizinle gelmek isterdim. Ama burada başka birinin misafiriyim.
Bu hiç sorun değil. Onlara benimle birlikte olduğunuzu bildireceğim ve sizi ağırladıktan sonra da güvenli bir şekilde onların yanına bırakacağım.
Tamam.
Gidelim mi? Mükemmel.
Zarina ve Zafer birlikte mi? Bunu hemen gidip o işe yaramaz prense söylemem gerekiyor. Bu harika. Peki ne yapmalıyım? Bağdat'ın kraliçesi.
Sahip, sihirli güçlerimi kullanarak onun nerede olduğunu bulacağım.
Evet, bul onu. Sihre gerek kalmadı. Hadi çabuk gel gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.